Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Uzun zamandır yoktum ama geldim. Geldim birader, sıkıntıyı aldım da geldim. Şu an İstanbul'da kar yağıyor. Sizin orada yağıyor mu? Yorumlara yazın. Bakıp kalp atacağım. Şu an burada kar yağıyor ve benden bir kar videosu kaçmaz. Bir kar videosu çekeceğim. Güzel bir like gelirsem. on beş bin like olursa bir kar videosu geliyor. Noel Baba videosu da yolda. Şimdi gençler, öyle bir mevzuya karıştık ki benden hep bir şey istediniz. Abi bu Dark Web Killer kimdir? Bu Dark Web Killer'ı bana söyle. Yıllar önce çekmiştim. iki bin on sekiz yılında. Kaç yıl geçmiş? on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hadi yirmi ikiye girdik derim. dört yıl olmuş birader. dört yıl. Hamina sikto birader. Dark Web Killer'ı siz nasıl aklınıza getirdiniz? Nereden geldi aklınıza? Çünkü Dark Web Killer'a bulaşırsak başımız çok büyük belaya girecek. Harbiden çok büyük bir bela. Musallat olduğu zaman musallat ekseybi peşimizi bırakmaz. Bak ben bunu söylüyorum size. İlk başta şunu bahsedeyim, bilmeyenler olabilir. Dark Web Killer kimdir? Biliyorsunuz Deep Web denilen bir site var ve yasak bir site, sıkıntılı bir site. Ve bunun daha sıkıntılı versiyonu var. O da Dark Web, yani karanlık versiyonu. Bu Dark Web'in içinde seri katiller, manyaklar, değişik satışlar, bilmem neler, moruk aklının alamayacağı en kötü şeyler bu Dark Web'de. Ve burada Bitcoin ile seri katiller tutuyorsun. Birisini indirmek için, bir şey yapmak için böyle bir yer. Ve oranın en büyük katili, yani lakabı Dark Web Killer diye geçen bu katil, A'da fotoğrafı bu. Yüzünde maske var tanınmamak için. Ve işi verirseniz o işi yapıyormuş. Ama sizden ilk önce önden para istiyormuş. Eğer parayı vermezseniz sizi indiriyormuş. Yani ben bugün Dark Web'teki o numarayı arayacağım. Ve hiçbir şey yaptırmayacağım. Sadece arayacağım. Büyük bir ihtimalle bana musallat olacak. Finalde beni indirmeye çalışacak. Yani şöyle yapacağız. Dark Web'teki numarayı arayacağım ve kendimi indirttirmeye çalışacağım. Yoksa öteki türlü sıkıntı birader. Bilmiyorum, inşallah başımız belaya girmez. Benim biraz İngilizcem B otuz bir seviyesinde benim İngilizcem. Yani ben bunu çözerim diye düşünüyorum. Şimdi iki üç tane numara var. Bu üç tane numarayı arayıp kapatacağız. O bizi arayacak büyük ihtimalle. Bilinmeyen numara diye kaydettim. üç tane numara. Hemen bir tanesini bir test ediyorum. Bakın burada. Ve hemen kapatıyorum. Bir kere çaldı, kapatıyorum. Ararsa Dark Web Killer. Dark Web Killer'ın öyle bir özelliği var. Direkt seni açmıyor. De- değişik bir telefon kullanıyor herhalde. Bekliyoruz. Bir kere daha arayalım.
Arıyor. Alo, Dark Web Killer mı?
Alo, ben Tüpçü Remzi.
Kim?
Tüpçü Remzi.
Tüpçü Remzi kim lan?
Lan lütfen oldun ya lan borcunu ödemede.
Ne borcu hocam? Dark Web Killer değil misin sen?
Lan borcunu öde.
La Dark Web Killer kim?
Lan tüp oldu, tüp tüpü nerede dersin?
Lan ne tüpü ne şey lan, ne tüpçü Remzi'si ya. Ben Dark Web Killer aramadım mı? Sen Deep Web'de ne işin var senin ya?
Sana değil lan oğlum. Tüp diyorum tüp.
La hocam tüpü ne yapayım ben şimdi, bir yerime mi?
Lan borcunu öde oğlum, geçen aldınız ya.
Ya hocam gecenin köründe ben senin için tüp için mi aradım yani? Bu nasıl mantık alabilir ya? Ne tüpü hocam ya? Ya kapatıyorum hocam, yanlış anlama da ben pi- Ya
Kapıya getirme böyle. Borcu.
kapat birader, bu kim? Remzi kim? Tüpçü Remzi kim ya? Ya Dark Web Killer bu değil miydi oğlum? Bizi mi keklediler? Diğer numarayı arayacağız şimdi. İkinci bir numara olmadı. İkinci numarada bakalım kim çıkacak. Bunu direkt arayacağım. Dark Web Killer mı?
Lan saat kaç saat amına lan lan.
Ya sen kimsin birader?
Sokacağım lan lan lan. Uyuyoruz lan.
Ya sen kimsin birader? Ben seni...
Lan gecenin
Bu kim oğlum? İkidir bu çıkıyor. Bu kim ya? Aa ben Dark Web Killer hariç herkes aradım lan. Oğlum bu Deep Web'de demek ki milletin numarası geziyor ya. Bizim numarada gezmiyordur inşallah. Yarın bir bakacağız, biz de arayacaklar birader. Bu Dark Web Killer Miller. Bu son numara. Eğer bu da olmazsa ve başka birisi, delireceğim artık. Hadi bakalım. Bu son numara. Çalıyor. Çalıyor. Bu meşgul attı birader. Bir kere daha arıyorum. Ulan burada telefon arkası görünüyor. Baksana birader. Harbiden bak buradan yansıyor bak. Oğlum yine meşgul attı lan. Üçüncü arıyorum. Oğlum harbi Dark Web Killer'sa şu an bittik. Aranıyor. Ar Abi üçüncü kere meşgul attı. Bak kullanıcı meşgul attı diyor. Son kez arıyorum. Artık şu, korkmaya başladım birader. Eğer Dark... O arıyor, o arıyor. Bu sefer o arıyor, bu arıyor. Bak bilinmeyen numara. Aç. Alo, Dark Web Killer mı? Fine thanks sen you sit down stand up. Sen... Aa, doğru bu. Oğlum bu İngilizce konuş. Hocam şey e, teacher yok lan. E, Dark Web Killer, you name Dark Web Killer. Hocam sıçıyor musun? O nasıl bir yes demek ya? Bir işten bir yes geldi. Hocam e, Dark Web yani Deep Web de ye ye Deep Web değil mi?
Yeah.
Alright.
Yes, alright. E, right, alright, Sprite. <laughs> Yes, alright, Sprite. He?
Who are you?
Ya hocam sıçıyor mu? Nasıl bir sestir bu? Ben YouTuber, YouTuber Berke Kalfa, neyim Berke Kalfa? Ee, sen mevzu tık tık.
Neden?
Hocam sesin öyle bir çıkıyor ki korkmamak elde değil, tipini hiç düşünemiyorum seni. Sen Türkçe biliyorsun değil mi? Sen sen kaç tane dil biliyorsun? İspanyolca biliyor musun?
Yetmiş Her dili biliyorum.
Japonca? Arapça?
Ya Habibi.
Fransızca?
Bonjour. Monsieur.
Bu Almanca?
Guten
Hocam bu her dili biliyor. Bu her dili biliyor birader. Konnichiwa birader, sen nereden biliyorsun bu kadar dili? Sen Google Translate misin lan? Harbiden bak ben sana dedim ya, dünyaca globalce en büyük killer yani bu. Hocam killerlık nereden geliyorsa bu alem mesleği midir? Sen milleti ne indiriyorsun? Manyak mısın lan? Oğlum bak tövbe edeceksin lan. Artık dark web killer olmayacaksın oğlum. Tövbe edeceksin. Ben geldim piyasaya geri döndüm. Tövbe edeceksin lan. Ben I am Berke Kalfa. Senin gibi bu kadar çok dil bilmiyorum ama delikanlıysan gel beni indir lan. Gel beni dovlant et. Gel.
Sen deli misin?
Ha deliyim lan. Kulaklarımda küpeli. Deli deli kulakları küpeli. Gel lan. Gel yiyorsa oğlum. Gel. İstanbul'dayım. Gel lan beni bul. Hadi. Hadi.
Seni tedavi etmeye geleceğim.
Sen. Sen kimsin lan beni tedavi? Ercüment çözer mi sandın kendini lan? Seni bekliyorum bak. Seni bekliyorum. Bir daha bak böyle killerlık millerlık yaparsan kulağından tuttuğum gibi şamarı koyarım sana he. Kimsin oğlum sen? Kapat lan. Ya kapat oğlum. Senin gibi ben on on beş tane biz Jason'dır, odur bundur hepsiyle uğraştık birader. Kapatıyorum seni lan. Gençler sıçtık. Çok gaza geldim bir anda. İnsan bir durun muru der ya. Ben niye böyle bir şey atar yaptım ya? Ya bu bir an gaza geldik birader. Ben niye atar yaptım ya? Ben niye atar yaptım lan? Bunun yüzü de belli değil. Maskeyle dolaşıyor. Aa, arasak özür dilesek kabul eder mi ki lan? Oğlum artık dönüşü yok bu işin. Artık dönüşü yok. İsmimizi de söyledik. Adresi de söyledik. Telefon numaramızı da biliyor. Sıçtığımız boka kadar biliyor artık. Hah ya Dark Web Killer'la uğraşacağız be ya. Her şey bitti. Bir de Killer'ı geldi, tam oldu birader. Killer'ı da geldi. Jeff the Killer'ı vardı. Dark Web Killer oldu. O geldi. Jason geldi. Her şey geldi birader. Scarlett Johansson geldi. Lan böyle har Marvel evreni, D C evreni gibi benim hayatım ya. YouTube kanalımı aç. Aynı Marvel evreni birader. Benim başıma bir gün bir şey gelmezse ben normal rahat oturamıyorum ya. Harbiden benim her gün başıma bir şey geliyor birader. Of. Bitcoin'le Bitcoin'le anlaşsak diyeceğim de bende bit mit coin moin hiç yok ya.
Bir bit koyayım, bir ben koyayım yani. Bilmiyorum ne olacağını ama. Ne yapsak, kılık değiştirsem mi ki acaba, saçlarımı falan boyasam anlar yine ya, anlar yine ya, anlar yine ya. Ya sen kim, Dark Web Killer'a versus okumak kim ya? Artık ekibi toplama zamanı geldi. Zaten iki bin yirmi ikide ekibi toplamak istiyordum biliyorsun, bizim ekibi. Ekibi toplayacağız birader. Dark Web Killer'ın maskesini açmam için, Dark Web Killer'ı indirmemiz için like abanıyorsun. Gençler kendinize iyi bakın. Like abanın, on beş bin yapın. Bu kadar gaza geldik. Ben niye gaza geldim ben de anlamadım. Lan o demin gaz satan bir dayı vardı. Kimdi o? Tüpçü Remzi miydi? Remzi abi uyuyacaktık ya. Oradan sonra aramayacaktık ya. İkinci telefondan sonra üçüncüyü aramayacaktık ya. Ne demişler? Ya meraktan, devamını söylemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Zaten şans eseri yaşıyorum hayatı. Bakalım ne olacak birader. Yani artık şansa mansa içeceğiz. Sizleri seviyorum. Cuma günü görüşmek üzere. Yeni videoda.